Partisi'nin kurultayının yapıldığı, tarihi kurultayın yapıldığı salonda yayınımız devam ediyor. Az evvel çocuklar inanın inanın çocuklar güzel günler göreceğiz, güneşli günler diyordu. Burada Edip Akbayram, biz de çocukları, partinin çocuklarını, gençlerini, geleceğe güzel günlere inanıyorlar mı inanmıyorlar mı onu konuşmak üzere davet ettik. Şimdi yayını biraz onlarla götüreceğiz birlikte. Başak Kamacı Budak, hoş geldiniz efendim.
Merhaba.
Nazlı Özkara ve Samet Erim Çam. Partili gençler, partinin emekçi gençleri bunlar. Bu süresi uzatıldı, bir kez daha söyleyeyim, yani bu gece de uzun olacak galiba.
Öyle gözüküyor.
Nasıl durumlarınız, yorgunluk durumları, uykusuzluk durumları?
Çok heyecanlı olduğumuz için yorgunluk yok gibi gözüküyor. Çünkü motivasyon yüksekti dünden beri. Pek çok partili de sabahlamasına rağmen aynı enerjiyle bugün kurultay salonunu doldurmuş durumda. O yüzden yorgunluk yok, heyecan var daha çok. Motivasyonumuz yüksek.
Peki şimdi bu heyecan hem parti meclis seçimine dönük heyecan, bir de e, yeni dönemde ne olacak? Özgür Özel yönetimindeki C H P neyi farklı yapacak heyecanı galiba, değil mi? Kesin bir parti meclisi olması lazım.
Öncelikle şunu söylemek lazım. Hani gençlerin e, temsilinden yanı sıra kadınların temsili meselesi çok önemli. Bana genç dediğiniz için özellikle teşekkür ederim. Arkadaşlarıma göre yaşım biraz büyük. <laughs> Dolayısıyla ben genç bir kadın olarak aslında siyasette kadınların daha fazla yer alması konusunda da yeni bir umudun doğduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla parti meclisinden çok önümüzdeki süreçte yerel seçimlerin olması bence çok önemli bir e, takvim olarak önümüzde duruyor. Dolayısıyla artık kentlerde bu değişim rüzgarını estirmenin zamanı geldi. Ben açıkçası kendi adıma yerel yönetimlerde mücadele etmeyi bir kadın olarak daha doğru buluyorum. Dolayısıyla adaylığımı o yönde kullanacağım.
Öyle mi yani, bir belediye başkan adayı, e, aday adayı karşı, karşımızda, yanımızda.
Evet. Evet. Aday adayı, aynen. <laughs>
Peki halk e, seçmen, işte özellikle son genel seçimde yaşanan tablodan sonra sizi sokakta gördüğünde e, sizin C H P'de siyaset yaptığınızı bildiği için neler söylüyor yanınıza gelip?
Hemen o konuyu.